Ekranların en dikkat çekici magazin olaylarını, sanat dünyasının perde arkasında yaşananları ve ünlü isimlerin hiç bilinmeyen yönlerini ilk öğrenenlerden biri olmak ister misiniz? O zaman doğru yerdesiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Her gün sizler Ayhan gündemin en çarpıcı gelişmelerini, sosyal medyanın en çok konuşulan anlarını ve magazin dünyasında ses getiren haberleri özenle derliyoruz. Burada sadece haberleri değil, olayların ardındaki duyguları, sessiz kalan gerçekleri ve ekran önünde parlayan hayatların perde arkasını da bulacaksınız. Unutmayın, bazen bir haber sadece bir olay değildir. Bir hikayenin başlangıcıdır. O hikayeyi kaçırmamak için şimdi abone ol tuşuna basın, birlikte Türkiye'nin en çok konuşulan gündemlerini adım adım takip edelim. Ünlü şarkıcı Güllü'nün trajik ölümüyle ilgili soruşturma süreci yeni gelen adli raporla birlikte yeniden gündeme taşındı. Müzik dünyasını yasa boğan olayın üzerinden günler geçmesine rağmen kamuoyu hala bu ölümün arkasında yatan gerçeği öğrenmeye çalışıyor. Yalova'nın Çınarcık ilçesinde 26 Eylül 2025 gecesi 5. kattaki evinin penceresinden düşerek hayatını kaybeden Güllü'nün ölümüne ilişkin soruşturma kapsamında alınan tırnak örneklerinin sonucu açıklandı. Bursa Adli Tıp Biyoloji İhtisas Dairesi tarafından hazırlanan rapora göre Güllü'nün tırnaklarından alınan örneklerde başka bir kişiye ait DNA izine rastlanmadı. Bu bulgu olay sırasında herhangi bir boğuşma yaşanmadığı ihtimalini kuvvetlendirdi. Adli tıp raporunda Güllü'nün otopsi sırasında alınan tırnak örneklerinde yalnızca kendi biyolojik materyallerine rastlandığı belirtildi. Bu da düşme anında fiziksel bir temas ya da saldırı izine dair herhangi bir kanıt bulunmadığını ortaya koydu. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı elde edilen yeni bilgiler ışığında soruşturmayı titizlikle yürütmeye devam ederken Güllü'nün ailesi ve yakın çevresi hala bu ölümün ardındaki gizemi çözmeye kararlı. Ailenin avukatı Rahmi Çelik raporun ardından yaptığı açıklamada Biyoloji İhtisas Dairesi'nin göndermiş olduğu bir rapor vardır. Bu rapor neticesinde aynen şunu söylemektedir. Güllü Hanım'ın otopsi esnasında alınan örneklerinde DNA profili çıkmamıştır. Bunlar değerlendirilmiş olduğu zaman dosyaya gerekli raporlar geldiğinde kısa sürede maddi gerçeğin ortaya çıkacağına inanıyoruz dedi. Çelik'in açıklamaları ailenin hala şüphelerini koruduğunu ancak hukuki sürece inandığını gösterdi. Güllü olay günü Çınarcık ilçesi Harmanlar Mahallesi Vali Akı Caddesi üzerinde bulunan apartmanın 5. katındaki kapalı terasta kızı ve yakın arkadaşıyla birlikte vakit geçiriyordu.
Akşam saatlerinde eğlenceli bir ortam olduğu belirtilen anlarda Güllü'nün pencereden aşağıya düştüğü iddia edildi. İlk başta olayın bir kaza olduğu düşünülse de kısa süre içinde farklı senaryolar gündeme geldi. Bazı iddialara göre Güllü bir tartışma yaşamış ve kendisini kaybederek dengesini yitirmişti. Diğer bir görüş ise birisinin onu ittiği yönündeydi. Ancak yeni açıklanan DNA raporu bu iddiaların bir kısmını zayıflatmış görünüyor. Özellikle tırnak örneklerinde başka bir DNA profiline rastlanmaması fiziksel bir mücadele yaşanmadığına işaret ediyor. Bu durum soruşturmanın seyrini değiştirebilecek kadar önemli bir detay olarak değerlendiriliyor. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı olayın meydana geldiği evde bilirkişi incelemesi yaptırmıştı. Aralarında adli tıp uzmanı, yüksek fizik mühendisi ve olay yeri inceleme uzmanının da bulunduğu bir heyet düşme yönü, pencerenin yüksekliği ve Güllü'nün vücut pozisyonu gibi detayları inceledi. Bu kapsamlı incelemelere bizzat Yalova Cumhuriyet Başsavcısı Duygu Bayar Öksüz de katılmış, süreci yakından takip etmişti. Bilirkişi raporları ve adli incelemeler Güllü'nün düşme anındaki konumunu aydınlatmaya çalışırken daha önce açıklanan toksikoloji raporu da kamuoyunda geniş yankı uyandırmıştı. Bursa Adli Tıp Kurumu tarafından hazırlanan o raporda Güllü'nün kanında 3,53 promil etanol bulunduğu, göz içi sıvısında ise 343 miligram bölü desilitre düzeyinde alkol tespit edildiği belirtilmişti. Bu seviyenin ciddi denge ve koordinasyon kaybına yol açabileceği, dolayısıyla düşme ihtimalini güçlendirdiği değerlendirilmişti. Ancak Güllü'nün ailesi ünlü sanatçının alkol almış olsa bile pencereden düşecek kadar dengesiz davranmayacağına inanıyor. Aileye yakın kaynaklar Güllü'nün ölümünün sıradan bir kaza olarak nitelendirilemeyeceğini, olayın arkasında mutlaka başka bir şey olabileceğini savunuyor. Özellikle o gece evde bulunan kişilerin ifadeleri sosyal medya ve magazin gündeminde hala tartışılmaya devam ediyor. Sanat camiasında sevilen bir isim olan Güllü, arabesk ve fantezi müziğin güçlü seslerinden biriydi. 1990'lı yılların sonlarında çıkardığı şarkılarla geniş bir hayran kitlesine ulaşmış, sahne performanslarıyla adından sıkça söz ettirmişti. Mütevazı kişiliğiyle bilinen Güllü, zaman zaman yaşadığı sağlık sorunları ve kariyerine verdiği aralarla da gündeme gelmişti. Son dönemde yeniden sahnelere dönme hazırlığındaydı. Bu nedenle ölüm haberi sevenleri için büyük bir şok oldu. Güllü'nün ölümüyle ilgili yapılan paylaşımlar sosyal medyada binlerce kişiye ulaştı. Özellikle hayranları sanatçının kaybına inanmakta güçlük çekti. Güllü asla kendine zarar vermezdi. Bu işte bir tuhaflık var gibi yorumlar olayın hala tam anlamıyla aydınlatılamadığını gösteriyor. Öte yandan bazı kullanıcılar açıklanan raporlar doğrultusunda olayın bir kaza olma ihtimalinin yüksek olduğunu savunuyor. Tırnaklardan alınan DNA analizinin sonuçlanmasıyla birlikte soruşturmanın son aşamaya yaklaştığı düşünülüyor. Ancak Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'nın olayı tamamen kapatmadan önce olay yerinde yeniden bir canlandırma yapabileceği belirtiliyor. Bu, düşme anındaki pozisyonun netleştirilmesi, ve herhangi bir üçüncü kişi müdahalesinin olup olmadığının kesinleştirilmesi için önemli bir adım olacak. Adli kaynaklara göre DNA sonucunun temiz çıkması tek başına nihai bir karar anlamına gelmiyor. Çünkü olay yerinde yapılan incelemelerde penceredeki parmak izi, zemindeki ayak izi ve cam kırıklarının konumu da ayrıca değerlendiriliyor. Bu nedenle soruşturmanın birkaç hafta daha sürebileceği tahmin ediliyor. Sanatçının ölümünün ardından ortaya atılan iddialar sadece adli değil, duygusal bir karmaşa da yarattı. Güllü'nün kızı ve yakın dostlarının ifadeleri kamuoyunda farklı yorumlara neden oldu. Bazı magazin sayfaları Güllü'nün ölmeden önceki son günlerinde moralinin bozuk olduğunu, bazı özel sorunlar yaşadığını öne sürdü. Ancak bu iddialar aile tarafından kesin bir dille reddedildi. Güllü'nün ölümüne dair soruşturmanın her aşaması basın tarafından yakından izleniyor. Adli tıp raporlarının ortaya çıkmasıyla birlikte olayda cinayet ihtimalinin zayıfladığı görülse de kamuoyunun kafasındaki soru işaretleri tamamen silinmiş değil. 7. Güllü'nün adının saygıyla anılması ve ölümünün arkasındaki gerçeklerin tüm çıplaklığıyla ortaya çıkarılmasını istiyor. Yalova'daki trajik olay Türkiye'nin müzik camiasında derin bir iz bıraktı. Güllü'nün şarkıları hala dijital platformlarda dinlenmeye devam ediyor. Onun sesi milyonların kalbinde yankılanmayı sürdürüyor. Ancak geride kalan tek soru hala aynı. Bu bir kaza mıydı yoksa ardında bilinmeyen bir hikaye mi gizliydi? Soruşturmanın nihai sonucunun önümüzdeki haftalarda Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından kamuoyuna açıklanması bekleniyor.